Allah Allah! Ay Allah'ınıza kurban. Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Allah Allah! Allah'ınıza kurban. Hoppa! Bana yerden geçti derler. Seven yerden geçilir mi? Allah'ınıza kurban. Hoppa! Başlıklar. Ağam desinler desinler, şeker yesinler. Şu kız şu oğlana yanmış desinler. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerim memleketinde alemdeyim kaldım. Hop. Şık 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 şık. Ankara'nın tren yolu, yar yeri yahi doğru. Allah Allah! Canım benim Anadolu, gideyim mi senden gayri? Haydi oğlum. Hop hop. Tamam yesinler, yesinler, şeker yesinler. Şu kız şu oğlana yanmış desinler. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerim memleketinde alemdeyim kaldım. Ağam desinler desinler, şeker yesinler. Şu kız şu oğlana yanmış desinler. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerim memleketinde alemdeyim kaldım. Allah Allah!